Merhaba, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Açık Kampüs Sohbetlerine hoş geldiniz. Yanımda Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Sertaç Sonan var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? Biz sizinle devamlı kampüste zaman zaman karşılaşıp sohbetler ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tabii ayaküstü sohbetler olduğu için çok derinliğine inemiyoruz. Bugün değerli bilgilerinize ihtiyacımız var.
Estağfurullah.
Çok yoğun zamandan geçiyoruz değil mi? Yani şu anda takip edebiliyor musunuz bilmiyorum. Eskiden bu kadar haber kanalı ya da sosyal medyanın son dönemdeki gücü yoktu diye düşünüyorum ama bugün her haberi anlık bir şekilde ve sürekli değişen, sürekli dönüşen haberleri anlık bir şekilde alıyoruz. Yani evet kendimizle ilgili ya da ülkemizle ilgili bilgiler de bizim için tabii ki çok önemli ama dünyada çok mu yoğun yaşıyoruz yoksa haber trafiği mi çok fazla?
Hı hı. Yani çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. Özellikle işte geçtiğimiz hafta, yani zamanı da kaçırıyoruz aslında geçtiğimiz hafta diyorum ama <laughs> yani Haziran ayının ortasından itibaren çok gergin bir dönem yaşandı.
Evet. Evet.
İşte bizim hem bölgemiz için hem tüm dünya için önemli bir şey.
Beklenmedik bir şeydi değil mi sonuçta?
Yani şöyle zamanlaması konusunda tabii bir şey söyleyemeyiz ama bir taraftan da beklenen bir şeydi. Çünkü İsrail daha önce de yaptı bunu.
Hı hı.
İsrail-İran savaşından konuşuyoruz tabii, onu <laughs> biraz hızlı geçtik ama ne demek istediğimizi anlamıştır tabii dinleyenler.
Evet. Evet.
İsrail daha önce 1981 yılında Irak'a, 2007 yılında Suriye'ye benzer saldırılarda bulunmuştu ve İsrail Başbakanı Netanyahu, İran'ın bir nükleer güç olmasına müsaade etmeyeceklerini defaatle belirtmişti. Ve dolayısıyla yani bunun olacağı, olma ihtimali yüksekti diyebiliriz yani. Tamamen sürpriz olmadı.
Yani beklenen bir zamanda olması etkisini azaltırdı anlamında. Şunun için söylüyorum, siz bilimsel olarak bir metodolojiyle bu konuları ele aldığınız için uluslararası ilişkiler boyutunda tabii ki sürprizlerle dolu olmasının yanında bir sonraki adımda neler olabilir?
Hı hı.
Ülkemizi neler ilgilendirebilir? Çünkü biz bir üniversitede yaşıyoruz, bir kampüste yaşıyoruz ve açıkçası temiz, reel, doğru bilgiye ihtiyacımız var.
Evet. Hı hı.
Ve bu noktada da üniversitelerin bu bölümlerinin gerçekten bu işi bilimsel metodolojiyle yapan insanların ve bu olan olayları yorumlayabilecek, uzun süre takip etmiş, bir önceki olan olaydan ya da tarihsel bir süreçte olan bir olaydan gelecekle ilgili tahminler yapabilecek birilerine, o anlamda söylüyorum.
Hı hı. Evet, tabii yani çok zor bir taraftan tabii özellikle sosyal bilimlerde tahmin yapmak. Hatta işte zaman zaman şey de vardır. İşte siyaset bilimciler özellikle eleştirilir.
Aa, söylediğiniz çıkmadı falan. <laughs>
Yani söylediğiniz çıkmadığı bırakın işte geçmişi bile tahmin edemezler diyorlar.
Evet.
Yani çünkü Yani siyaset bilimi sosyal bir bilim tabii ki ve
Değişkenleri kontrol altında çok fazla olamayan bir alan.
evet, doğal bilimler gibi yani mutlak doğrular yoktur. Teoriler vardır. Farklı farklı şekillerde açıklamaya çalışırsınız. Aynı şekilde işte ileriyi de tahmin etmeye çalışırsınız. Ama dediğim gibi yani bu şeyi unutmadan sonuçta yani analiz ettiğimiz insanlardır. Ve hatta işte farklı farklı seviyelerde analiz edebilirsiniz. Biraz önce benim yaptığım gibi Netanyahu'ya bakabilerek, yani bir taraftan bir devlet politikası İsrail'de bulunduğu bölgede caydırıcı olmak ve başka işte bölgesel rakiplerinin nükleer güce, nükleer silaha erişimini engellemek bir devlet politikası. Ama diğer taraftan da Netanyahu bir birey olarak baktığımızda bu konuda çok hassas olduğunu gösterdi. Artı iç siyasette sıkıntılı bir dönemden geçti, özellikle şeyden önce, bu 7 Ekim saldırısından önce. Yani savaşlar işte arka arkaya geldi tabii bir taraftan da bizim bölgede.
Gündem değişti.
Ama işte ilk Hamas'ın saldırısı gerçekleşmeden önce iç siyasette çok sıkışmıştı Netanyahu.
Yani.
Hakkında bir sürü yolsuzluk davası bulunuyor. Çok kırılgan bir koalisyonun başında olan bir lider ve çok ciddi şekilde de suçlandı aslında bu saldırıyı engelleyememesinden dolayı. Ve işte bunun arkasına bu İran'a, yani tüm bunları ortaya koyarak düşünmemiz lazım aslında bu İran'a yapılan saldırıyı da.
Evet. Peki şey olarak düşünürsek hocam, şimdi tabii ki tarihsel süreçte de bu uluslararası ilişkiler sizin gündeminizde.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman bazı kırılma noktaları var tarihte.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, ondan önceki dönemde gerçekleşen bazı mücadeleler, kendi yaşadığımız coğrafyayla ilgili yakın tarihte yaşadığımız olaylar. Peki şu an sizin uluslararası ilişkiler boyutunda baktığımızda yoğun ve geleceği şekillendiren bir kırılma noktası mı gibi görüyorsunuz, yoksa tarihte olmadığı kadar bir barış dönemi mi var? Yani belli coğrafyalar için olduğunu görebiliyorum.
Evet. Yok, genel olarak da konuşabiliriz.
Yani Avrupa'nın geçmişine baktığımızda çok ciddi mücadeleler, çok ciddi savaşlar. Hatta Avrupa'daki savaş belki de dünyanın hiçbir yerinde o kadar insan kaybı, 60 milyondan insan fazla insan zarar gördü.
Evet.
O yüzden şu anki duruma bakarak anlamaya çalışıyorum ben.
Hı hı.
Bu kırılma noktasında olduğumuzu mu gösterir, yoksa
Yani bir geçiş dönemindeymişiz gibi görünüyor ve şunu biraz önce bahsettiğiniz gibi Birinci Dünya Savaşı arkasından gelen İkinci Dünya Savaşı çok önemli kırılma noktaları ve
bugüne kadar halen daha etkileri devam ediyor çünkü. O dönemde çizilen haritaları kullanıyoruz.
devam ediyor. Tabii arkasından gelen işte Soğuk Savaş dönemi vardır. Soğuk Savaş sonrasında farklı bir döneme girdik gibi görünüyordu ama işte o da belki sona eriyor şu anda.
İkinci Dünya Savaşı şu anlamda önemliydi. Dersler alındı oradan ve işte
Evet. O kadar büyük bir yıkıma girecek restleşmeler ya da karşılıklı
evet, yani daha savaş bitmeden aslında Birleşmiş Milletler'in şeyleri atılmaya başladı. Tohumları atıldı.
Tahran'da şeyde.
Evet, yani bir çok taraflılığa önem verdi ve Amerika Birleşik Devletleri özellikle bunda çok önemli bir rol oynadı.
Bir deneme vardı sanki daha önce, yani League of Nations'ta bir deneme oldu ama o çok hayata geçmedi gibi, durduramadı belki de bazı.
Tabii, aynen. Durduramadı. İşte Birinci Dünya Savaşı'nı zaten Amerika kendisi katılmadı. Yani Wilson'ın inisiyatifi olmasına rağmen Amerika yanılmıyorsam kongre onaylamadı ve hiçbir zaman dahil olmadı buna.
Evet. Prensipleri olmasına rağmen.
Ama işte oradan alınan dersler var. Yani hep işte BM, Birleşmiş Milletler bunlardan bir tanesi ya da Bretton Woods kurumları diye bilinen IMF, Dünya Bankası, sonradan Dünya Ticaret Örgütü'ne dönüşecek olan GATT. Bunların adımları daha savaş bitmeden başladı. Çünkü gördüler yani savaşın arkasındaki sebepleri.
Evet.
İki Dünya Savaşı arası dönemde ciddi bir çöküntü vardır.
Doğru.
İşte
Az önce de konuşmuştuk 29 kriziyle ilgili.
farklı 1929 krizi vardır. İşte Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren anlaşmalar Almanya'yı çok ciddi şekilde cezalandırmıştır ve onun yarattığı yıkımın üstesinden gelemedi Almanya.
Doğru.
İşte arkasına büyük buhran geldi 1929'da. Faşizmin yükselişi hem İtalya'da hem Almanya'da. İşte bunlardan ders alarak yeni bir sistem, yeni bir düzen kuruldu.
Dünya perspektifi.
İşte İkinci Dünya Savaşı sonrası,
Peki o düzenin çatırdadığını düşünüyor musunuz şu anda?
ona geleceğim işte. İkinci Dünya Savaşı sonrası liberal düzen deniyor buna. Bu liberal düzenin
Dünyanın bir kısmı. Diğer kısmı tabii başka bir düzene girerken.
tabii yani o da tabii eleştiriliyor. Çünkü biraz önce de söyledim, bir soğuk savaş dönemi var orada. Ki o bahsettiğimiz liberal düzen aslında Batı tandanslı bir düzen. İşte Amerika'nın liderliğinde. Ama bu çok taraflı kurumların önemli rol oynadığı kurallar yani temelinde işte uluslararası hukukun öne çıktığı bir dönem yaşandı. Ve biraz önce siz de başlarken söylediğiniz çok önemliydi. Avrupa çok önemli, çok uzun bir dönemden geçti yani savaş olmadan.
Evet.
İşte onun da sonuna geldik. Yakın zamanda Ukrayna'yı işgaliyle Rusya'nın.
Onun anlamı, evet. Evet, ilk kez bir Bosna sürecini saymazsak o bir iç savaş olarak.
Tabii o yani kısa süreli iç savaş, o Yugoslavya'nın çözülmesi ama tabii orada da Kosova var. Yani o da çok önemli bir kırılma noktası olarak kabul edilir. İşte Sırbistan'ın bombalanması falan o süreçte. O önemli bir kırılmadır aslında baktığınızda. Onun işte yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık bu düzenin. Yani özellikle de işte Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın ikinci dönemini yaşıyoruz.
Evet.
Ama öncesi de var bunun tabii, işte 2016'da gelirken zaten İlk seçimini kazanırken yani ben Amerika'yı yeniden büyük haline getireceğim. Yani o tek taraflılığa kayma var. İşte Paris İklim Anlaşması'ndan çıktı. NATO konusunda çok eleştirildi. Yani neden biz Avrupalıların güvenliğini sağlıyoruz dedi. Yani ikinci döneminin başlangıcı daha işte 4 ay falan oldu ama çok sarsıntılı bir 4 ay yaşadık.
Evet.
Bir taraftan işte bu gümrük tarifeleri, yani şeyin biraz önce bahsettiğim düzenin önemli şeylerinden bir tanesi de ticaret konusundaki serbestiyetti. Yani dedim ya, Birinci Dünya, İki Dünya Savaşı arası dönemde alınan derslerden biri orada ticaret çökmüştü. Uluslararası ticaret çöktü, uluslararası finans çöktü ve o hazırladı aslında İkinci Dünya Savaşı'na giden süreci.
Evet, onu daha güvence altına alabilmesi.
Dolayısıyla dediğim gibi uluslararası ticaret daha İkinci Dünya Savaşı çıkmadan işte uluslararası ticareti nasıl hallederiz yoluna koyarız, uluslararası finansı nasıl yoluna koyarız kaygılarıyla yola çıkıldı.
Evet.
Ve buralardan hep sapma gerçekleşmeye başladı son zamanlarda. Onun da ötesinde güvenlik anlamında, yani işte Trump yani göreve gelir gelmez yani yakın komşu ve müttefiklerden başladı. Meksika'yla, Kanada'yla, işte Panama'yı geri almaktan söz ediyor.
Bir önceki dönemde de vardı bir şeyler. <laughs>
Grönland, yani onun da ötesine geçti. Birinci dönemde daha böyle dizginleyen şeyler vardı. Etrafında siyasetçiler vardı. Şimdi görülüyor ki o aradaki 4 yılda farklı şekilde bir hazırlık yapılmış ve daha çok kendi seçtiği insanlarla siyasete yön vermeye çalışıyor. O da aslında bizi uluslararası güvenlik anlamında, istikrar anlamında daha fazla endişeye sevk ediyor.
Peki hocam, anlattığınız pek çok şeyi sanırım derslerde de konuşuyorsunuz.
Evet.
Ve özellikle yani sizin materyal bulma konusunda hiçbir sıkıntınız yok herhalde son dönemde.
<laughs> Yok.
Biz çok kültürlü, çok farklı uluslardan, ülkelerden gelen öğrencilerin oluşturduğu bir uluslararası üniversiteyiz.
Evet.
Ve kampüste de yaptığımız etkinlikler, kulüpler, organizasyonlar hep bu yönde.
Hı hı.
Bu konuların ele alınması veya birilerinin hem kendi ülkemizde hem dünyada gerçekten metodolojik olarak bilimsel yöntemlerle bu az önce anlattığımız bütün olguları takip etmesi ve onların arasındaki ilişkileri takip etmesi veya onlarla ilgili önermeler yapması gerekiyor. Nasıl işliyorsunuz bunları derste? Yani hangi derslerle? Çünkü burada okuyacak olan bir öğrencinin ya da burada Uluslararası İlişkiler bölümünü kazanan bir öğrencinin hangi deneyimlerle buradan gideceği gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Az önce anlattığınız durumları sağlıklı yorumlama anlamında.
Evet. Yani Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi adına yakışır bir öğrenci yapısına sahip.
Evet, yani öğrenci sayısı olarak da böyleyiz.
Evet, yani işte ben siyaset bilimine giriş dersini veriyorum.
Yani bir noktada saydığımızı hatırlıyorum sınıfta olan öğrencilerle. Yanılmıyorsam 25-30 farklı ülkeden aynı sınıfta öğrencimiz var.
Aynı sınıfta. Müthiş bir <laughs> örneklem vardı.
Biz tabii şu var aslında, yani biraz önce bahsettim ya, bu İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan bir düzen var. İşte hatta bu daha bir işte ivme kazandı. Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte küreselleşme, işte seyahat etme olanakları arttı falan.
Evet.
O anlamda biz çok fazla faydalanan bir üniversiteyiz.
Evet.
Yani neredeyse özellikle bizim alanda Kıbrıslı öğrenci tek tük var. Türkiye'den tek tük öğrencimiz var. Öğrencilerimizin çoğu farklı farklı ülkelerden geliyorlar.
Ve size bu, evet. Ve bu onlar için büyük bir şans esasında çünkü evet, yani oradaki yaşamdan da yansımaları sınıf içerisindeki bu tartışmalara ya da projelere ya da
Hepimiz için, hepimiz için. Kesinlikle. Tabii birbirimizden öğreniyoruz.
ne güzel bir şey.
Yani o anlamda çok şanslıyız biz. Dediğiniz gibi yani projelerde şeyle o interaction, yani aslında küreselleşmeyi yaşıyoruz diyebiliriz biz.
Evet. Bu da bizim için gerçekten çalışma alanı bulma konusunda sadece lisans değil, yüksek lisansta da büyük avantaj sağlıyor.
Tabii yüksek lisans bizim doktora programımızda var. O anlamda da şanslı görüyorum. Yani kendimi bir siyaset bilimci olarak ama aynı zamanda üniversitemizi, ülkemiz de o anlamda şanslı. Çünkü dünyanın farklı farklı yerlerinden parlak beyinleri buraya çekiyoruz.
Ne güzel bir şey.
İşte mezun ediyoruz, gönderiyoruz. Onlarla bağımız devam ediyor.
Devam ediyor değil mi mezuniyet sonrasında?
Tabii tabii yani
Evet.
mutluluk verici bir şey yani bu.
Ne güzel. Hocam sizinle sohbetler genelde çok uzar. Çok da keyif verici. Ben zaman zaman keşke derim derslerinize de gelsem, takip etsem. Son derece güzel bilgiler aktardınız.
Estağfurullah.
Üniversitemizin en azından az önce konuşmanızın başında anlattığınız o konulara daha metodolojik, bilimsel yöntemlerle bakış açısı ve bu konudaki uzmanların sayısının artması konusunda çok önemli bir rolü var.
Hı hı. Yani çok kısa isterseniz şeyden de bahsedeyim.
Evet.
Üniversitemizin, yani bizim bölümümüzün yani farklı farklı uzmanlık alanları olan hocalarımız var, akademisyenlerimiz var.
Evet.
Yani pratik hayattan gelen işte müzakere deneyimleri, bildiğiniz gibi Kıbrıs'ta müzakereler bitmiyor ama bu alanlarda deneyimli olan hocalarımız var.
Evet. Tabii ki.
Akademik anlamda farklı farklı ülkelerde, Avrupa'da, Amerika'da eğitim almış hocalarımız var.
Bunlar öğrenciler için büyük bir fırsat anladığım kadarıyla.
Yani onu söylemeye çalışıyorum ama daha işte böyle çok fazla nasıl diyeyim, böbürlenmeden nasıl söyleyeceğimi bulmaya çalışırdım.
Evet, aynen. Evet. <laughs> Bence hakkımız var. Çok teşekkür ediyoruz hocam kaliteli sohbet için.
Çok teşekkürler.
Umarım öğrenciler de sizden faydalanıyordur. Kendilerini bu alanda geliştiriyorlardır. Kampüsün olanaklarından, kütüphanenin olanaklarından ve uluslararasılığın olanından faydalanıyordur.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.